Evet arkadaşlar, şimdi doğadayız. Bıçağımızı kaybettik ve yanımızda bir adet salatalık var. Ama bu salatalığı ısrarla soyarak yemek istiyoruz. Bıçağımız yok, nasıl soyacağız? Onun için size alternatif bir yol göstermek istiyoruz. Salyangoz kabuğu lazım bir tane. Tabi bunu da bulmanız gerekiyor. Doğada muhtemelen çoğu yerde bulabileceğiniz bir şey. Şimdi burada şöyle şurayı açacağız ve burayı soyacak olarak kullanacağız. Soyarken de çok estetik soyacak. Onu birazdan göstereceğiz zaten. Sivri bir taş buldum elime. Bununla şurayı olabildiğince düz şekilde kırmaya çalışacağım.
Skies, blue waves, every day's a good day.
Biraz daha genişletebilirsin.
Lazy Sunday.
Bu genişlik yeterli. Şimdi gelelim en keyifli yerine. Soyacak daha önce kullanmışsınızdır zaten. Aynı soyacak mantığıyla buradan alıyorum salatalığımı.
Got me so in love with the summer day.
Soyuyorum. Ve görüyorsunuz buradan ne güzel çıkıyor. Evet, soyalım hepsini.
Got me feeling dizzy from the summer haze. 'Cause we got the sunshine by the poolside. Poolside.
Orada da badim var. Buyur badim. Afiyet olsun.